Onun nurunun örneği içinde çera bulunan bir kandil yuvası gibidir. Çera bir cam içindedir. Cam sanki inci gibi bir yıldızdır. O doğuda batıya da ait olmayan mübarek bir zeytin ağacından yakılır. Onun yağı neredeyse kendisine ateş dokunmasa bile ışık verir. Bu nur üstüne nurdur. Allah dilediğini nuruna iletir. Allah göklerin ve yerin nurudur. Neyin ne olduğunu, hükmünün nasıl olduğunu gösteriyor. Onun nurunun örneği içinde lamba olan kandildir ki o lamba bir cam fanus içindedir. O cam inci misali parlayan bir yıldız gibidir. O yıldız ne doğudan gelen ne de batıdan gelen mübarek bir ağacın yağından tutuşturulur. Ateş dokunmadan dahi neredeyse onun yağı tutuşacaktır. O nur üstüne nurdur. Allah nurunu istediğine gösterir ve Allah insanlar için örnekler veriyor. Hiç şüphesiz Allah her şeyi çok iyi bilendir.